Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım hepinizin keyifçikleri yerindedir. Evet canlar, bugün yanımda Kıbrıs tayfası var. Kıbrıslı Türklerle Sanhok'a atlıyoruz. Hemen onlara döneceğim. Bootcamp yapmak istiyoruz. Hemen onlara döneyim. Bir saniye.
Arkaya doğru, dışa doğru atlıyorum abi yandan.
Selamün aleyküm. Selamün aleyküm, aleyküm selam. Ne oldu be kardeş, ne varsınız?
Ne olsun abi senden var?
Oo, Mustafa abicim.
Evet arkadaşlar.
Kim gelmiş, kim gelmiş? Mustafa abi gelmiş.
Bugün yanımızda Gonyak ve Aquaman var. Bu kardeşçiklerim benim Kıbrıslı tayfadan. Candıllar, adamdırlar. Bir bootcamp yapalım dedik arkadaşlar. İnşallah bootcamp'tan sağ salim <laughs> ölmeden güzel bir leşle çıkıp sizlere güzel bir seyir sunmak istiyoruz.
Kim bootcamp?
Kardeş çakılmayı düşünün.
Aynen öyle abi.
Arkaya gideceğim.
Arkalara arkalara. Gelsinler. Silah bulmamız lazım. İki tane son 2K'mız var. O MP'yi çektim ben, tamamdır. Böyle dışarıdan girelim dedik.
Adam burada, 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 adam burada.
Watch out! Marked a location.
Oo,
Artık yok. Canavar ve bu takım.
artık yok.
Canavar ve bu takım. Ses gelir. Deli ettiler bizi.
Ya.
Ben bir cam dökeyim de.
Burada adam var. Baydım onu. Uğraşta baygın.
Watch out!
Tamam.
İlerliyorum. Çektim onu kardeş.
Tamamdır.
Güzel.
Bu dışarıda botçuklar var. Salın bu botçuklarla işimiz yok.
Aşağıdadır, aşağıda.
Gidelim kardeşim, ilerleyelim.
Aşağıdadır abi.
İlerleyelim, tamam. Aşağıdadır, ben atlıyorum. Buradadır sağda. Yat aşağı.
Güzel.
Buradadır.
Marked a location.
İçeride. Sanki arkamda da arkada da adamlar var. Ha, dikkat edin.
Marked a location.
İçeridedir, içeride. Aman aman, canı yok, canı yok onun.
Yapma abi.
Kardeş beni burada. Burada al beni.
Gelemem.
Çatıda var.
Gördüm, biraz daha kay abi. Biraz daha aşağı kay.
Elinde tava var gerizekalının. Tava atıyorsa, tava atıyorsa.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Gerizekalı.
Şerefsiz ya.
<laughs> Kardeş aldı eline tavayı savurduyor adama ya.
<laughs> Bence silahı oydu abi
Hayvan.
Ben de dışarıda temizledim.
onun.
Bir iki işi geliyorum yanınıza geldim.
Tamamdır, tamamdır. Tutalım burayı şimdi.
Arkada var evde.
M4 var burada. M4 var. Hop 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 hop.
Arkan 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 arkan. Gel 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 gel.
Oo!
Düşebilirsem. Düştüm.
Gel.
Düştüm düştüm. Kal
Tutuyorum ben.
Tamam sen tut. Ben sis attım yukarıya, onların yanındayım diye.
Tut, tut, tut.
Biz bunlara kilitlendik be abi.
Hop.
Yok yok yok, sal sal, bırak kendileri oynayacak. Rotate atın. Dönün. Ufak bir lütçuk lazım.
Gel be konyakçı.
Geldi bana leş.
Tamam.
Adam bundaydı değil mi?
Marked a location.
Ha.
Evet abi. 30 tane 7.62 buldum, atabilirim abi.
Adam burada.
Watch out!
Gelin önce bir buna oynayalım.
Ha orada da var. Tam arkanda.
Arka arka arka.
Hangisine?
O arka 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 arka.
Oo, arka.
Gel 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 içeri gel.
Info.
Gel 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 gelme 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 gelme.
Sıkar sıkar bana sıkar sıkar.
<laughs> Adam vurdun.
Tamam, vuruldu.
Gel gel.
Güzel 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 geldim geldim.
Tamam sıkın.
<laughs> Yaşa be kon. Yaşa be kat.
<laughs>
Konyak Spor.
<laughs>
<laughs> Kardeş o direkt öldü mü?
Yaşa be kat.
Geliyor geliyor.
Öldü öldü, direkt öldü.
Gelir gelir gelir.
Çekil çekil çekil, bas gitini sen.
Sen git canını bas. Nereden gelir?
Bu taraftan.
Buradan arkamdan.
Ses alamadım ben.
Watch out! Marked a location.
<laughs>
Talat'tan bir şey <laughs>
Marked a
Ageni burada.
kurtaramadım.
location.
Aşağı indi.
Nerede info lan?
Buraya aşağı indi.
Watch out!
Gel Talat, gel Talat oynayalım gene üstüne.
Başkaları da var ama.
Biri var, biri var önümde.
Geldim. Tamam tamam bekle kal orada kalın orada. İki tarafı da görürüm şimdi. Açık versin oynayacak. Abi gel.
Talat orada kal, orada kal, orada kal.
Adam burada üstünüze gelir.
Bot öldürdüm burada.
Bot muydu acaba? O adam mıydı anlamadım.
Bot mod gitti bu saatten sonra.
Marked a location.
Baydım beni, baydım beni.
Çok iyi.
Çatıdan.
Ben de oynarım. Adam mı var?
Güzel güzel.
Ses var. Ama nerede çıkaramadım, bir dakika.
Abi buraya 30 tane şey attım. 4x attım, alın. Hop.
Oo.
Tutabilin, tut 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 tut.
Bu hayvan nerede? Ben bakarım, ben piklerim, ben
Arkandayım.
Gel gel gel.
piklerim oraya. Yanındadır, yanındadır adam.
Arkandayım be kardeş. Görmüyorum.
Evet canlar, yağmur kesildi, artık basabilirik.
Arkandayım.
Bombalayalım.
Oradan kaçtı bence bu adam ama.
Yukarıda buçuk var. Oo, burada da adam var.
İlerle ilerle.
Önümüzde
İlerle ilerle.
Marked a location.
önümüzde önümüzde.
İlerle gittin.
Uçuyordu bu da galiba. Arka arka arka. Yat aşağı.
Bu da bot.
Kaç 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 kaç, ilerle ilerle.
Hop adam var.
Yattı aşağı, yattı aşağı, basıyorum onu basıyorum.
Helal be abi.
Çok güzel çok güzel.
Onu çekmemiz lazım.
Bas bas.
Ben candayım yine. Kitlere doyamıyorum bugün.
Yakıyorum kendini.
Yak.
Yaktım yaktım yaktım. Girme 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 girme.
Onu mu yaktın, beni mi yaktın belli değil. <laughs>
Yanıyorsun Fuat abi.
Ay. Bekle bekle abi, girme içeri bekle. Ha gir gir.
Ya da tepe var, tepe var.
I got supplies.
Tamam tepedekiler.
7.62 işaretledim.
Yatırdım.
Sen neredesin?
Ha arkada da.
Tamam, temiz.
Akıyor bu akşam maşallah.
İçeridedir adam gördüğüm.
Oha be abi. Ne bot geldi be buraya. Bir ona dönerim bir ona adam göremedim ha. Çıkıyorum be konyakçı ben. Gel.
Yatırdım onu da aşağı. Hadi barra. Kardeş buraca bir buggy getirdiler.
Ne söyle hemen.
Hı.
Ben o buggy.
Nerede? Bekleyin toplanalım arada gidelim alana gelin. Al beni de abi otostop çekerim.
Gel kardeşim. Bacağını açman lazım.
Bip bip. Oh. Aa, aldım M249'u da elime.
Beni de götür, beni de.
Sen de bin üstüne.
Gel bin üstüne.
<laughs> Nasıl bineyim hadi?
Gel kucağıma. Gel kucağıma.
Emoji yap, emoji yap.
<laughs>
Emoji yap da düş.
Emoji yapayım.
Emoji yap düşman.
Ha, yap emoji ha.
Acaba düşünüyorum. Bakacak. Bakın bakalım var mı?
Bilmem olabilir.
Ben daha emojideyim.
Allah'ım nasıl çıkacak oraya?
Nereye?
2,000 years later.
Aa,
Ha düştü aha.
Çalın canı.
sektirtti kendini.
Kasketi de ben alayım.
Ben bir şey istemem ya.
Grozake.
Gerek yok. Neredesiniz abi?
Talat kardeşim haritadan bakıp görebilin nerede olduğumuzu.
Sevgili izleyiciler, bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Bizim 2 numaramız Talat kardeşimiz asker. O bir asker arkadaşlar. Yani ben miyeyim diyeceğim. Ayıp olacak.
<laughs> I am soldier.
Ama az kaldı, az kaldı. Az kaldı inşallah.
Kaldı bir ayımız var bitiyor ya.
Bir ay sonra onu da hayırlı tezkereler diyerek yarın uğurlayacağız
Uğurlayacak.
Bir ay.
askere.
Bir ay sonra da inşallah.
Ama yılanın üstüne düştüm.
Oo.
Vay kara yılan vay.
<laughs> Direkt üstüne düştüm ben ve atladım ha.
Aman aman.
Evet.
Gördüm ha kendini ben de.
Adam var.
Info.
Ses aldım sanki. Bu M tarafı.
Bence bizim ayak seslerimizdir. O seke seke gelirik.
Kardeş biz tavuşan gibi sekerik, ondan da olabilir.
O da olabilir da.
Sizlere tavsiyemiz arkadaşlar, Sanhok'ta oynarken buraları geçerken bol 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 <laughs> bol bol
Bak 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 bak. Bak bak tilkiye nereye yatmış.
Dedim ki
zıplayın.
Bak sen.
aldım oradan sesi. Sesi aldım dedim.
Ne dedi?
Seke seke gitmenin faydaları ya.
Buradaydı.
Faydaydım tavalaydım yani ama gördü beni.
Vallahi sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz, Sanhok'un şakası yok. Kara yılan çok. Son
Zehirli gufilerle dolu.
Goofy nedir? Şimdi bizim konuşmalarımızı anlamayan arkadaşlar varsa lütfen siz yorum kısmına bunu anlamadık diye söyleyin. Biz size daha sonra translate yapar. <laughs>
Açıklarık abi size. Evet. Size açıklarık.
Bir bilindik cinslerden olan engerek tarzı yılanlara biz Goofy adını vermekteyiz.
Evet. Kıbrıs'ın en zehirli yılanlarındandır kendisi.
Evet.
Evet.
Bunlara eşdeğer olarak
Soktum muydu anam demen.
Evet.
Batsalida gelir.
Gonyak arkadaşımıza, Gonyak Spor arkadaşımıza, <laughs> Gonyak Spor arkadaşımıza bizi aydınlattığı için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Belgesel çekerik sanki daha.
Bu evler dolu mu olabilir mi?
Ne?
Evet, burada ses aldım. Gelin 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 burada.
Vallahi geldim, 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 geldim. Sal abi bunu da bana. Bak.
Top.
Bak bak kendine.
Top. Niye düştün ha be?
Oh yanımda yanımda. Yanımda içeride.
Yat
Yine
Allah onu da onu da aldı.
aşağı.
Onu da aldı. Bir bana da bırakın bunu biraz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bence güzel bir video,
<laughs>
Çok güzel idi.
güzel bir videocuydu. Takımla beraber 3 Kıbrıslı Sanhok'ta neler yapabileceğimizi görüyorsunuzdur.
Al.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Location. Marked a location.
Son iki videomuzda yaşadığımız bir takım talihsizlikleri burada yaşamamanın derin mutluluğunu yaşıyoruz şu anda. Bakalım hemen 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 bakalım. Evet arkadaşlar, bakıyorum 11 leş, 5 leş, 4 leş, 20 leşle çok güzel bir şekilde Sanhok turumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Videomuza yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Kanala hala daha abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın canlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arrivederci.